Ya şu araları araları bir daha yapsak ya ya.
Ağzına sağlık. Süpersin vallahi. Ya çok güzel geldi ya
Çok güzeldi.
Kaçırdık.
vallahi. Şey
Üç tane yerimiz var, tekini kaçırdık zaten yani.
Hakikaten. Ya ama
Kırk.
Maaşınızdan keseceğiz.
vallahi ya.
Aç mikrofonları aç. Ben sadece onu söyleyeyim. Bir, iki, üç.
Prends garde à toi.
Söylesene.
Si tu ne me vois, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
Hep beraber. Hayır hayır. Çabuk bitti. Yine sonunu yaptın.
Ah!
Ben seyirciyle beraber. Hep beraber. Son, iki, üç.
Prends garde à toi, mais si je t'aime, si tu ne m'aimes pas, je t'aime.
Hocam.
Prends garde à toi, mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
La vita la letra praticina vita.
Et si, si je t'aime, si.
Ama doğru söylemiyorlar.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Önce bir çalışalım.
Evet, bir ufak çalış.
Şimdi operada olsaydık, koroda kendi kendine çalışmış olacaktı.
Evet.
Selva bayağı e, <laughs> usturuplu bir şekilde anlattı. Sizin de odada bayağı bir çalışmış olmanız lazım. Hemen çalışıyoruz.
Evet.
Prends garde à toi. Benimle tekrar edin. Bu arada bu aryayı seçmiş olmamızın bir e, kıyak durumu var. E, Beyaz burada rencide olmasın, R'leri söyleyemiyor diyor. Fransızca seçtik ki prends garde à toi diyeceğiz.
Koca, koca parçayı beni ezmemek için yani.
Evet. Evet, aynen, aynen. Evet. Prends garde à toi. E, işaretimle. Bir. Prends garde à toi. Bir daha ama sesinizi duyalım.
Abi, o senin orkestra gibi değil burası.
Evet.
Yani böyle işaretimle olmuyor. Bak şimdi, son, iki, üç, dört.
Ouais.
Bak şimdi, ha bir, iki, üç, dört.
Da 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 da.
Bu nasıl bir...
Vallahi benim işime son verecekler, seni alacaklar opera şef olarak.
Gerçekten. Gerçekten. Şu e, çubukla o ses şöyle yapınca yükselen bir şey mi? O yükseltiyor mu?
Evet, olabilir. Yapabiliriz.
Bir ses verebilir misin seyircimize Selva? Ya.
Ya. Şimdi küçük.
Opera öğreniyorum bir. T R T üç. Birinci bölüm.
Aa.
Ya.
Evet, o halde şöyle bir şey yapalım. Siz benim işaretimle beraber yükselin ve benim işaretimle <clears throat> alçalın. Okey mi?
Evet.
Okey, hadi. Sesimiz bu A ve A.
Ya ya. Hey!
Ya.
Bu
Biraz daha bir şeyler yaptır. Varyasyonları arttır.
bu öğrettiklerimizi sadece bir opera gibi düşünmeyin. Hayatta size bütün maçlarda, düğünlerde, her yerde, kına geceleri sünnet, her yer. Aa! <laughs> Lazım. Alkışlar onlar için. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.